Batı o ülkeyi üzerimize saldı. Türkiye ile savaşmak için 24 adet savaş uçağı aldılar. Türkiye'ye karşı resmen savaş çığırtkanlığı yapan Yunanistan, Fransa'dan savaş uçağı almaya devam ediyor. Yunanistan bir yandan alevlerle ve hayat pahalılığıyla mücadele ederken diğer yandan savaş uçağı alımına devam ediyor. Bir başka Rafale savaş uçağı daha hafta sonu Yunanistan Hava Kuvvetleri tarafından teslim alındı. Yunanistan toplamda Fransa'dan 24 adet Rafale savaş uçağı almış ve bu uçaklar belirli aralıklarla Yunanistan'a teslim ediliyor vaziyette. Bu uçaklardan 18. de hafta sonu Atina yakınlarında bulunan Tanagra Hava Üssü'nde Yunanistan Hava Kuvvetleri tarafından teslim alındı. İlk anlaşmaya göre 24 uçağın 12'si yeni, 12'si ise kullanılmış olacak. Anlaşmaya göre Yunanistan Hava Kuvvetleri'nin 2025 yılı sonuna kadar aynı tipte toplam 24 savaş uçağına sahip olması bekleniyor. Son dönemde normalleşme adımlarının atıldığı Atina-Ankara hattında yeni bir gerilim ortaya çıktı. NATO'nun 30 Ağustos'u eski adı Twitter olan X'te kutlamasına tepki gösteren Yunan hükümeti, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dün yaptığı konuşmayı da eleştirdi. Erdoğan, konuşmasında Büyük Taarruz'un başlamasından 15 gün sonra kaçan düşmanın yakıp yıktığı İzmir semalarında Türk bayraklarının dalgalandığını ifade ederek düşman hatlarını birer birer dağıtan kahraman ordumuz 30 Ağustos günü gerçekleşen Başkomutan Meydan Muharebesi ile Yunan İşgal Kuvvetleri'nin önemli bir bölümünü imha ederek İzmir yolunu açmıştı. Büyük Taarruz'un başlamasından 15 gün sonra kaçan düşmanın yakıp yıktığı İzmir semalarında Türk bayrakları dalgalanıyordu. Böylece ebedi vatanımız Anadolu topraklarını 3,5 yıla yakın hain emelleri ve pis çizmeleriyle kirleten düşmana karşı sahada verdiğimiz savaşı kazandık. Her zaferimiz gibi Büyük Taarruz'da da istiklalimiz ve istikbalimiz için yapamayacağımız fedakarlık, üstesinden gelemeyeceğimiz zorluk olmadığını dosta düşmana bir kez daha gösterdik demişti. Erdoğan'ın bu sözleri Atina'da büyük yankı uyandırdı. Erdoğan'ın sözleriyle ilgili Yunanistan Dışişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi. Açıklamada Erdoğan'ın sözlerinin iki ülke arasındaki ilişkilerin geliştirilmesine yardımcı olmadığı ve zarar verici olduğu kaydedildi. Açıklamada saldırgan açıklamalar zarar verici ve Türkiye ile Yunanistan arasındaki ilişkilerin inşasında oluşması gereken sakin, işbirliği ve diyaloğun olduğu bir ortama katkı sağlamıyor denildi.
Yunan basınından Prototema gazetesi, Erdoğan'ın görülmemiş meydan okumaları dediği haberinde verilen mesajın provokatif olduğunu iddia etti. Erdoğan'ın açıklamalarının Yunanistan-Türkiye ilişkilerindeki nispeten sakin ortamı hareketlendirdiği görüşü paylaşıldı. Iediesis gazetesi, Erdoğan'ın Yunanistan'a başka bir meydan okumada bulunduğunu aktardı. Açıklamanın Yunanistan Dışişleri Bakanı Giorgos Gerapetritis'in Türk mevkidaşı Hakan Fidan'la Ankara'da resmi görüşmesinden önce geldiği anımsatıldı. New Jersey'in en kademeli Amerikan senatörü olan ve Senato Dış İlişkiler Komitesi'nin başkanlığını yürüten Demokrat Bob Menendez, Amerikan Senatosu'na seçildiği günden beri Türklere nefret kusup Yunanları, Yahudileri ve Ermenileri desteklemekte. Şöyle bir göz atınca nefretin sebebi anlaşılıyor esasen. Senatör Menendez Amerika doğumlu. Annesi Evangelina Menendez ve babası Mario Menendez Katolik. Ecdatlarının Küba'ya İspanya'dan göç ettiği, ailenin de 1953 yılında Küba'dan Amerika'ya göçtüğü biliniyor. Babasının Amerika'ya göç etmesinden hemen sonra Yahudi bir firma için kravat imal etmesi nedeniyle çocukluğundan beri Yahudi cemaatiyle arası çok iyi. Gelelim siyasetle tanışmasına. Senatör Menendez 2006 yılında New Jersey eyaletinden eyaletteki Küba, Yunan, Ermeni ve Yahudi toplumunun destekleriyle senatoya seçildi. Menendez'in ilk eşi Jane Menendez, Norveç kökenli ve ilk eşinden olan çocukları kendilerini Norveç ve Küba kökenli olarak tanımlıyorlar. İkinci eşi Nadine Arslanian, Amerika doğumlu olup annesi Kıbrıs vatandaşı Ermeni, babası Lübnanlı Ermeni. New Jersey eyaletindeki Ermeni toplumu üzerinde çok etkili olduğu söyleniyor. 2 milyar dolarlık serveti var. Annesinin Kıbrıs doğumlu Ermeni olmasından dolayı Ermenilere ve Yunanlara büyük sevgi besliyor. Yunanistan ve Kıbrıs'ta olan güçlü bağı uzun yıllar boyunca Yunanistan'ın olduğu kadar Kıbrıslı Rumları desteklemesine neden olmuş. Tabi bunda New Jersey'li Kıbrıslı Rum Tasos Zambas'la olan dostluğunun da etkisi var. Her ne kadar Menendez'in Yunan sevgisi ve Türk düşmanlığı yetiştiği yöredeki Yunan ve Ermeni toplumundan kaynaklanıyorsa da asıl etkili olan ikinci eşi Nadine Hanım. Türkiye'ye F-16 savaş uçaklarının satışını ve modernizasyonunu durduran, Güney Kıbrıs'a silah satılmasına yönelik yasakların kaldırılmasında da etkili olmak üzere bu yönde gerçekleştirilen Türkiye karşıtı tüm eylem ve girişimlerde Senato kararlarını geçirten kişi Bob Menendez. Menendez Kıbrıs adasına ilk ziyaretini 1995 yılında yapmış. Türk askerinin Kıbrıs'ta olmasına karşı ve bunu Birleşmiş Milletler kararlarında yer almamasına rağmen işgal kelimesini kullanarak dile getiriyor. Tabii bu bağlılığı ödüllendiriliyor da. Kıbrıs Rum yönetiminden ilk bağlılık nişanını Güney Kıbrıs'a yaptığı hizmetlerden dolayı 2015 yılında, ikincisi 3. Makarios Büyük Haç nişanını 2021 yılında ve 3. olan Havari Barnabas Altın Nişanı'nı da geçen hafta aldı. Gücü var mı? Evet.
Amerika, Türkiye'nin işine yarayacak bir karar almaya yeltendiğinde Menendez, "Siz merak etmeyin, ben bu kararı geçirtmem" deme cüretine sahip ki Amerika, Menendez'in çalışmaları ve lobi faaliyetleriyle Kıbrıs Rum yönetimine ambargoları kaldırdı. Askeri alım ve kuvvetler arası hizmetler anlaşmasını uygulamaya koydu. Kıbrıs Rum yönetiminin Kıbrıs Türk'üne uyguladığı soykırımı unutarak Amerika'dan istediği silahı alabilmesinin kapısını açtı. Haksızlıkların, çifte standardın, Türk düşmanlığının bu denli pervasızca ortaya konmasına canımız sıkılsa da esasen bu bize göre korkulacak bir gelişme değil. Kıbrıs'ta yaşayanlar, Girne'nin Alsancak bölgesinde yer alan Çıkarma plajının yanındaki Açık Hava Barış Harekatı Müzesi'ni bilirler. Ziyaret etmemiş olanlara gidip görmelerini tavsiye ederim. Müzede Kıbrıs Rum yönetiminin adada yaşayan Kıbrıs Türklerine soykırım uygulamak ve köklerini kazımak için Brezilya'dan aldıkları kaşkaval zırhlıları, Çekoslovakya'dan aldıkları hafif ve ağır makineli tüfekler ve Mısır'dan aldıkları silahlar yer alıyor. 1974'e kadar Türklere katliam yapmak için kullandıkları, Barış Harekatı'nda bırakıp kaçtıkları, esasen o tankların, silahların Kıbrıs'a neden, kim tarafından nasıl getirildiği de ayrı bir yazı konusu da, Mehmetçiğin ve Mücahid'in karşısında saklanacak delik arayan Rum Milli Muhafız Ordusu'nun arkada bıraktıkları askeri malzemeler bunlar. Şayet bu kafada giderlerse, Amerika'nın Kıbrıslı Rumlara satacağı ve hibe edeceği tüm silahları eninde sonunda gene bizim kullanımımıza bırakacakları kesin. Benim hiçbir endişem yok.